Bizim en baba deyimlerimizden örnekler vereceğim. Ne anladığınızı soracağız. Şimdi Manuel Reina ile başlayacağız.
Çok eğleneceğiz bence.
Ben ama şey, ben de şey o deyimler yanlış an, anlam bir
Tamam, sana şimdi geleyim mi canım benim?
Yok, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha. Şimdi mesela bir arkadaş mesela bana geldi dedi, abi ya bugün ayva yedik.
Ayvayı yedik.
Ha. Ben dedim afiyet olsun.
Peki şimdi o zaman ben sorayım, siz ne anladığınızı bana söyleyin çok seri bir şekilde. Bu taraftan başlayalım. Masataka Kobayashi. Burnundan kıl aldırmamak.
Bur burnumdan kıl aldırmak.
Mamak.
Aldırmamak.
Evet.
O kadar acı bir şey çekilme gibi.
Hayır. Burnundan kıl aldırmayan bir e, kadın mesela ya da bir adam.
kadın?
Öyle anladı.
Kadın.
Ya da adam. Bir insan.
Bir canlı en azından.
Burnumdan kılını
Kırmızı suratlı maymun.
Ne anlıyorsun?
Eee? Hmm.
Oturdu şu an, dur geliyor.
Dur bir dakika.
Tamam sen düşün.
Ee?
Senden hemen Danilo Zanna'ya geçiyorum.
Evet. Ben biliyorum demek ha.
Nedir?
Şey, o kıl var ya, şey böyle alma çünkü sonra daha uzun geliyor.
Evet.
Şeret kullan yani.
Sen bir ağda tekniğine bağladın yani olayı.
Tabii ki de şeret, şeret yap.
Hani jilet yapınca batık oluyor gibi.
Şeret yaparken tekrar gelmiyor.
Ya jilet, jiletle yap diyor, bir daha gelmiyor diyor.
Anladın mı Ne şey, şeret var ya.
Şeret ne
Ağda yap.
Ağda.
Adaya yap. Tekrar gelmiyor yani.
Burnundan kıl aldırmamaktan anladığım bu.
Evet.
Ha, tabii ki de abi.
Süpersin. Emrah ne anlıyorsun burnundan kıl aldırmamak?
Yani burnundan aldır, kıl aldırmayan bir kadın diyelim.
Ee?
Çirkindir ama aldıran
Hayır yani bakımsız herhalde yani kendini doku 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 dokunturtmuyor herhalde.
Tamam. Tamam, bakımsız kadın anlıyorsun ya da bakımsız adam anlıyorsun.
Evet. Evet.
Robbie ne anlıyorsun? Burnundan kıl aldırmamak.
Kendini e, acı çektirme. Yani.
Hayır, hiç alakası yok. Antonio ne anladın?
Ee, ben yani burnundan a, hiçbir şey anlamadım.
Tamam.
Ama...
Andrey ne anladın?
Bir bayana bakımsız mı anlamına geliyor acaba?
Hiçbir şey anlamadığın belli. Chaby?
Belki...
Dur. Dur. Bir dakika, en son Chaby'ye mi geldik?
Evet.
Chaby liseyi burada okuduğu için.
Belki bilir.
Bile, bilebilme ihtimali var.
Hayır abi, Bana öyle yük yüklemeyin gerçekten.
Senin edebiyatın dokuzmuş.
Hadi bakalım, bence bilecek.
Söyle.
Chaby, Chaby, Chaby.
Hadi.
Şey olabilir.
Güzel bir şey söyle bize.
<laughs> Hiç dokundurtmayan, yani hiç uğraş... Aa, yaklaşamazsın o adama. Burnuna... Doğru mu?
Hayır, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur.
Ama ne? ne tam, tam bir anlatmaya çalış bakayım.
Alkışlarınızla yön vermeyin.
Kimse iyi yakınlaştırmayan bir insan mı? Yani kimseye yakınlaştırmamak.
Kibirli, böyle tepeden bakan, değil mi?
evet, tabii.
Burnundan kıl aldırmayan.
Neden aldırmaz burnundan kıl?
mu...
Çünkü burnu hep yukarıdadır. Hani Falan.
burnu yukarıdadır. Burnu yukarıda olmak, burnu ha, kalkık evet. olmak gibi. Değil mi? Anlamları var Sinan'ın.
Böyle Var.
Doğru mu?
Peki ne demek?
Anladınız mı? Ne?
Tabii ki de.
Şimdi ne